Gel bakalım. Merhaba, nasılsın?
Ya bak.
Alışmadın mı daha?
Aa, aa, açtım ben açtım.
Alışabilirsin ya. Merhaba de o zaman arkadaşlarına.
Ya bak.
Merhaba çocuklar. Nasılsınız?
Ya bak.
<laughs> Biz de iyiyiz. Bugün sizlerle altıncı etkinliğimiz olan Ramazan Heybemi yapıyorumu yapacağız.
Ve şimdi.
beşi yaptık. beş. Oruç ağacımdı. Sen okuldayken ben yaptım onu. Bak şuradaki ağacımız. Şimdi Ramazan heybemi yapacağız. Ramazan heybem için bu şekilde ben kartları hazırladım. Bunları anneleriniz çıktı olarak alabilir. Ondan sonra o kar, e, P D F'in içindeki efendim
Benim tabii. Aa, aa, ay,
evet. Evet çocuklar, dosyamızın içindeki sünnetler, hadis-i şerifler, görevlerim, bir de Esma-ül Hüsnalar bölümü var.
vay. Ay.
Bunları bir tane kağıda, bir tane fon kartonu, istediğiniz bir şeye.
İçine de.
Evet, bunları yapıştıracağız şimdi Ömer'le. Bu şekilde.
Ya, pıstı.
Ve dosyada size verdiğim bu kartları bunların içine koyacağız. Ve her gün bunlardan bir tanesini çekip ne olduğunu okuyup öğreneceğiz. Tamam mı? Hadi bakalım başlayalım.
Tamam. Hadi. Hadi. Ya, pıstı.
Ben mi yapıştırayım, sen mi?
Ben ben.
Tamam. Bunlar bizim ceplerimiz.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi bu ceplerimize buradaki kartları yerleştireceğiz.
Tamam.
İlk baş ben bir kartları ayırayım. Çünkü keserken karışık kestim.
Nasıl? Ay, ay,
Onu anca anne ayırabilir. Bu kedi ne yapıyor?
o, o, o. Yok ama.
Hmm, esnerken, sen esnerken elini ne yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun elini?
Şey.
<laughs> Bak esnerken böyle yapacakmışız. Hapşırırken nasıl yapıyor?
Şey.
Aa, elinle kapatıyor mu böyle? Çok güzel. Harika. Evet. Bunu nereye asalım Ömer? Çadırımıza mı asalım?
Hı hı.
Yok, çadırımıza olmaz. Şöyle arkamıza şöyle kolay bir yere asalım bunu, tamam mı? Evet çocuklar, Ramazan heybemiz bitti. Göründüğü üzere çok kolay yaptık. Şimdi her gün bunlardan bir tanesinin içinden kartımızı çekeceğiz ve onları okuyup uygulamaya çalışacağız. Şimdi istersen bir tane çekelim mi Ömer içinden?
Hı.
Çek bakalım bir tane.
Bak.
Aa, ne yapıyor bu?
Bak.
Nasıl yapmış yüzünü? Hmm, gülümsemiş. Peygamberimiz demiş ki güler yüz sadakadır. Yani peygamberimiz demiş ki her zaman gülümseyin.
Tamam.
Sen gülümsüyor musun her zaman?
Hı hı.
<laughs> Bir tane de ben çekeyim. Yemeklerden önce ve sonra ellerimi yıkarım. Nasıl yıkıyorsun sen ellerini? Hmm, sabun.
Ben aşağı yatıyorum.
Göster bakayım. Pıs pıs pıs. Ömer dayanamadı, ellerini yıkayıp geldi. Hani bakayım ellerin temiz olmuş mu? Hmm, çok temiz olmuş. Aferin sana. Şimdi bir de görev seçelim. Hı. Sevdiklerin için dua et. Sen nasıl dua ediyorsun?
Şöyle.
Aa, çok güzel.
Oh, oh, değil mi?
Alabilirsin. Bakalım sana ne geliyor.
Vay, bak.
O ne?
Bir tane cami.
Evet, cami. Camide ne yapıyoruz?
Yemek yiyoruz.
Evet. Bir tane de çekelim. Bu da Allah'ımızın isimlerinden. El Alim. Her şeyi bilen demekmiş.
Vay, bak.
O ne?
Bak.
Kediyi nasıl yapıyor eliyle? Seviyor mu?
Hı hı, bak.
Koruyor.
Hı hı.
El Müheymin. Allah'ımız her şeyi gözeten ve koruyan. Sevdin mi Ramazan heybeni?
Hı hı.
Tamam o zaman. Hadi bakalım. Arkadaşların da yapsın bunlardan.
Tamam.
Haydi bakalım. Duvarımıza biz bunu asalım çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.